Klasik müzik yüzyıllardır insan kültürünün ayrılmaz bir parçası olmuştur. Kökenleri, müziğin bir terapi biçimi olarak görüldüğü ve bedeni ve zihni iyileştirmek için kullanıldığı eski Yunan ve Roma uygarlıklarına kadar uzanabilir. Zamanla klasik müzik gelişti ve yeni biçimler, tarzlar ve türler edinerek dünyadaki en popüler ve saygı duyulan sanat formlarından biri haline geldi. Klasik müziğin yükselişi bir dizi faktöre bağlanabilir. Ana faktörlerden biri, zengin kişi ve kurumların bestecileri ve müzisyenleri eserlerini tanıtmak için mali olarak destekleyeceği patronaj sistemiydi. Bu, bestecilerin zanaatlarına odaklanmalarına ve gerçekten olağanüstü ve çığır açıcı sanat eserleri üretmelerine olanak sağladı. Bir diğer önemli faktör ise, müziğin seri üretimine ve dağıtımına olanak tanıyan teknolojinin gelişmesiydi. Örneğin matbaanın icadı, notaların geniş ölçekte basılmasına ve dağıtılmasına olanak tanıyarak, insanların klasik müziğe erişmesini ve icra etmesini kolaylaştırdı. Fonografın ve daha sonra radyo ve televizyonun icadı, insanların evlerinin rahatlığında klasik müzik dinlemelerine de olanak sağladı. Klasik müziğin yükselişi, sanat formunun sınırlarını zorlayan ve zamana meydan okuyan eserler yaratan büyük bestecilerin ve müzisyenlerin ortaya çıkmasıyla da alevlendi. Bach ve Beethoven'dan Mozart ve Chopin'e kadar bu vizyonerler, hem teknik açıdan karmaşık hem de duygusal açıdan güçlü, nesiller boyu müzisyenlere ve dinleyicilere ilham veren müzikler yarattılar. Klasik müziğin yıllar içinde karşılaştığı pek çok zorluğa rağmen, gelişmeye ve gelişmeye devam ediyor. Günümüzde klasik müzik, prestijli mekanlarda ve konser salonlarında gerçekleştirilen konserler ve performanslarla dünya çapında milyonlarca insan tarafından sevilmektedir. Dijital teknolojinin gelişiyle birlikte, insanların dünyanın dört bir yanından büyük bestecilerin eserlerini keşfetmesine ve bunlardan keyif almasına olanak tanıyan müzik dinleme hizmetleri ve çevrimiçi platformlar sayesinde klasik müzik her zamankinden daha erişilebilir hale geldi. Sonuç olarak klasik müziğin yükselişi, himaye, teknoloji ve büyük besteci ve müzisyenlerin dehası gibi faktörlerin bir araya gelmesinin sonucuydu. Sanat formu yıllar boyunca pek çok zorlukla karşı karşıya kalsa da, dayandı ve dünya çapındaki izleyicilere ilham vermeye ve onları büyülemeye devam ediyor.